Bugün birlikte tiramisu yapacağız. Homojen karıştırmamız gerekiyor. Şimdi o bildiğimiz sıralamayla devam edeceğim. <laughs> Yakalandım. Biraz tadına bakalım. Ki ben normalde tiramisu sevmem. Kahveli tatlı çok sevmem ama uzun zaman oldu. <laughs> Selamlar, merhaba. I'm Bread kanalına hoş geldiniz. Selin ben, hatırlıyorsanız eğer. Bugün birlikte tiramisu yapacağız. Biraz böyle kreması yoğun bir tiramisu olacak. Ben market mascarpone'una asla güvenmediğim için, çünkü gerçek mascarpone değil maalesef. Taze peynire kaymak karıştırıp koyacağım. O yüzden böyle biraz daha yoğun, akışkan değil de böyle kreması katı bir tiramisu olacak. İsterseniz tarife geçelim. Şimdi yumurta akımı mikserimin kazanına alıyorum. Şekerin yarısıyla birlikte. Kabarana kadar çırpacağız yumurta beyazını. İçine bir tutam da tuz atacağım. Sertleştirmesi için merengi. Başlıyoruz. Şimdi yumurta beyazım istediğim kıvama geldi. Şöyle biraz daha stiff peak olabilirdi. Stiff peak ne demek? Şöyle kaldırdığımda bunun böyle dik bir şekilde kıvrılmadan kalabilmesi. Bu daha soft peak oluyor. Söndürürüm diyorsanız eğer fold ederken stiff peak'e kadar çırpabilirsiniz. Yani biraz daha çırpabilirsiniz bu aşamadan. Ama ben söndürmeyeceğimi düşünüyorum. <laughs> Umarım. O yüzden bu benim için yeterli. Bu arada yumurta beyazını daha önce çırpmamızın bir sebebi var. Yumurta beyazını bu şekilde kabartabilmek için kullandığımız ekipmanın tertemiz ve yağdan arınmış olması gerek. Şimdi içinde bir de krema yumurta sarısını çırpacağım için tekrar tekrar bulaşık olmasın diye önce yumurta beyazını çırptım. Onu bir kenara alacağım. Sonra bunu da zaten ikisini de karıştırıp birleştireceğim için aynı kazanda bir de sarıları çırpacağım. Sarı biliyorsunuz ki yumurtanın yağı, yağlı kısmı, o yüzden onu sona bıraktım. Şekerle yumurta sarısı da böyle açık bir renk alınca tamam benim için. Bunu tekrar kazana alıp peyniri ve kaymağı ekleyeceğim. Krema ve kaymağı bu arada bir saat önce dışarı çıkardım dolaptan ki kesilmesin yumurtayla birleşince diye. Oda sıcaklığına getirdim yani. Şimdi bir alt üst yapacağım karışmış mı diye. Bazen çırparken çırpıcı yanlara itiyor kremayı, peyniri. Hafif topaklar kalmış. Bir tur daha çırpmaya devam edeceğim. Bal kabağı sezonu geldi ve ben yine parmağımı kestim. Ve aynı parmağımı <laughs> kestim. Pumpkin bread videosunu izleyenler hatırlayacak.
Krema istediğim kıvama geldi. Gayet homojen yayıldı ve pürüzsüz oldu. Çırpma telini değiştirip palet <laughs> aparatına geçeceğim. Yumurtayı fold etmek için. Ya da bununla mı yapsam? Bakayım, bir deneyeyim. Şöyle birazını aldım, bunu söndüreceğim mecburen. Çünkü biraz kremayı hafifletmesi gerekiyor. Bu aşamada hatta şeyle yapayım bence. Spatula ile size de göstereyim nasıl yaptığımı. Çevirip ortadan ayırıyorum. Çevirip ortadan ayırıyorum. Karıştırıyorum, ortadan ayırıyorum. Burada çok çırpmamaktaki sebebimiz yumurta beyazını peynirle birleştirince çok fazla eğer çalıştırırsak sulanıyor. Krema ve su olarak ayrışıyor. O yüzden böyle mümkün olduğunca az çırpacağız. 2-3 aşamada bu yumurta beyazını homojen karıştırmamız gerekiyor. Bu arada da burada yumurtayı çiğ kullandığım için hamilelerin tüketimine çok uygun değil. Ama siz şöyle yapabilirsiniz. Yumurta beyazı ve şekeri, <laughs> yumurta şekeri diyecektim. Yumurta beyazı ve şekeri burada çırpmaya başlatmadan önce benmaride şekerle beyazı şeker eriyene kadar çırpıp ısıtabilirsiniz 100 dereceye kadar. Yumurta sarısı ve şekerde de yine aynı şekilde benmarinin üstünde kabartabilirsiniz. Yine 100 dereceye kadar. Daha sonra burada çırpma işlemine devam edersiniz. Yumurta pişme derecesine ulaştığında o şekilde hamileler de tüketebilir. İçindeki bakteriler kırılacağı için. Şimdi burada hazır kedi dilim var. Başıma bir şey gelmeyecekse kedi dili yapmakla uğraşmadım çünkü çok gereksiz. Tatta da çok wow bir farkı olmuyor bence. O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok. Biraz kahveye rom mu eklesem? Güzel olabilir. Biraz rom ekleyip geliyorum. Madem hamileler yemiyor, o zaman biraz da alkol ekleyelim. Şöyle bir, iki kapak. Normalde kahve likörü çok yakışır Kahlua. Onu da ekleyebilirsiniz elinizde varsa. Şimdi o bildiğimiz sıralamayla devam edeceğim. Kedi dillerini çok fazla bekletmiyorum. Çünkü onlar da merenk aslında baz olarak. Direkt çekiyorlar zaten kahveyi. Bize de mükemmel bir perso tatlısı çıktı şu anda. İlk katı yaptık. Şimdi kremayı ekliyorum. Şimdi ikinci kata geçtim.
Bir restoran şeyde makarnacı, işte İtalyan restoranı. Bizim tezgah altı dolaplar oluyor ya, onlara tiramisu çekmecesi yapmış. Şimdi üstüne son kat kreması geliyor. Ben bundan kesin boğulacağım bu arada yerken. <laughs> O kadar sakarım. Tamam. Tiramisumuz hazır. Bir gece buzdolabına bekletirseniz tadı daha net oturur bu arada. Hem krema işte kedi diliyle daha çok tatları daha çok iç içe geçer, öyle diyeyim. Ama biz bir önce tadım yapmak için çok kısa bir böyle buzluğa atacağım, 25-30 dakika. Dediğim gibi zaten krema biraz katıydı. Daha sonra tadım için buradayız. Şimdi tiramisu'muzu dinlendirdik. Şöyle bir aşçı kaşığıyla sunum yapacağım. Bu klasik sunum benim çok hoşuma gidiyor. Hala biraz daha dinlenirmiş. Dediğim gibi bir gece dinlendirseniz tam kıvamında olur. Aa! <laughs> Yakalandım. Biraz tadına bakalım. Oo, güzel olmuş. Ustam buyur.
Ustam teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ki ben normalde tiramisu sevmem. Kahveli tatlı çok sevmem ama böyle katı kıvamlı çok seviyorum. Müşteriler beni izliyor. <laughs> Bugün birlikte tiramisu yaptık. Denerseniz mutlaka bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.